Start hakemi emrine girdi. Start verildi ve Türk Veteriner Hekimleri Birliği koşusu başladı. İyi çıkan dış kulvardaki 2 numaralı Kumma'ydı ancak içeriden yürüdü 4 numaralı oğlum Serkan. Liderliği aldı. 1,5 boy farkla 1200 önde geçti. Üçüncülükte 2,5-3 boy kadar geride. 1 numaralı Aypars'ı bunun 3-4 boy gerisinde. 3 numaralı Aşkabat'ı izliyorum. 1000 metre start yerine doğru 1,5 boy 2 boy farkla lider gidiyor. 4 numaralı oğlum Serkan. 2 numaralı Kumma onu takip ediyor. 3-4 boy kadar geride 1 numaralı Aypars. Bunun 3 boy gerisinde 3 numaralı Aşkabat sırasıyla koşunun son 800'ü de geçidi. 1,5 boy farkla 4 numaralı oğlum Serkan 600 virajına doğru önde koşuyor. 2 numaralı Kumma baştan itibaren oğlum Serkan'a yaklaşmaya çalışıyor. 2,5-3 boy kadar geride 1 numaralı Aypars, bunun 2 boy gerisinde 3 numaralı Aşkabat. Son viraja 2-2,5 boy farkla 4 numaralı oğlum Serkan önde girdi ve düzlüğe bariyer dibinden lider olarak çıktı. 2 numaralı Kumma'nın içeriye giren 1 numaralı Aypars'ın 2,5 boy kadar geriden 3 numaralı Aşkabat'ın uğraşları var. Son 400 metreye 3-4 boy farkla 4 numaralı oğlum Serkan önde geçti. 1 numaralı Aypars'ın, Kumma'nın 3 boy kadar geriden Aşkabat'ın gayretleri var. 200'e de 3 boy farkla 4 numaralı oğlum Serkan önde girdi. Ortadaki Kumma yeniden ikinciliğe girdi. Oğlum Serkan'a yaklaşmaya çalışıyor. 100 metre kaldı aynaya. 1 boy kadar oğlum Serkan önde. Kumma geliyor son metrelerde oğlum Serkan'ı yakalıyor. 1 numaralı Aypars 3. 3 numaralı Aşkabat'ta 4. oldu. Türk Veteriner Hekimleri Birliği koşusunu 4 numaralı oğlum Serkan mı? Dışından hışımla gelen 2 numaralı Kumma mı kazandı? Bunu foto finish resminde göreceğiz.
Evet, birincilik at başı olarak paylaşıldı. 2 numaralı Kumma ve 4 numaralı Oğlum Serkan arasında birincilik at başı olarak paylaşıldı. Foto ekranda, her iki safkanın da burnu çizgide aynı anda. Birincilik 2 numaralı Kumma ve 4 numaralı Oğlum Serkan arasında at başı olarak paylaşıldı. 1 numaralı Aypars 3. 3 numaralı Aşkabat'ta 4. Birincilik 2 numaralı Kumma ve 4 numaralı Oğlum Serkan arasında at başı olarak paylaşıldı.